UNICEF'in kendisi söylemeye utanıyor, ben söyleyeyim onu, duymamış olsun. Büyükelçisi, kendisi gönüllüsü olarak tanımlıyor. Küçük elçisi <laughs> diye dediğini de duymuştum.
Evet, <laughs> küçük elçisi.
Evet. Sezen Aksu bu akşam bizlerle bu kampanyaya omuz vermek amacıyla bir sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde bizlerle, biliyorsunuz çok röportaj talebinde bulunanlar olmuştur. Çok az röportaj veriyor Sezen Aksu. Elde çiçek bekleyenlere değil, ülkeye <laughs> okul ekleyenlere geldi bu akşam ve bize <laughs> katkıda bulundu.
Aa, çok şeker. <laughs> Çok şeker.
Hoş geldin Sezen.
Hoş bulduk Can. Röportaj vermiyorum aslında şeyden dolayı onu insan normal şartlar altında şarkıcı kimliğiyle ya da işte popüler kimliğiyle oturduğu zaman bir tuhaf bir düello gibi bir şey oluyor. Şimdi karşı tarafta bir haber çıkarmak istiyor. Benim tarafımda oturan da değilse çok şükür.
Ki ben bugün o pozisyonda değilim. Ah, çok şükür. <laughs>
Bu benim tarafımda oturan da kendini koruyup kollamak istiyor. Yani şu böyle gizli bir şey, akıl yarıştırma, zeka yarıştırma. İki tarafta böyle ne bileyim o enerjiyi diyorum şarkıya, türküye ayırırsam daha hayırlı olur <laughs> memlekete.
Ne gerek var?
O yüzden yani geriliyorum daha doğrusu yani.
Anladım. Bugün Allah'tan öyle bir durum yok. Gerilecek bir şeyimiz de yok.
Yok, bugün seve seve.
Nedir bu? Buna özel ilgi göstermenin nedeni nedir? Çünkü seni hep çocuklarla ilgili projelerin içinde görüyoruz. Gerçi birçok projenin içinde görüyoruz ama özellikle çocuklar. Bunun özel bir amacı var mı?
Çocuklarla ilgili herhalde anne olmanın getirdiği bir şey. Aslında belki de ondan da değil, bilmiyorum. Çocukları severim ben, oldum olası. Anne olduktan sonra daha da arttı yani muhtemelen o. Bu sadece benim ilgilendiğim bir şey değil. Tabii yaptığım işten dolayı benimki göze görünüyor. Ben de zaten bir işe yarasın diye popüler olmak göze görünsün istiyorum bilhassa. Şimdi bu çok önemli bir şey çünkü temelden eğitim meselesi bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu bütün sorunların çok daha sivil yollardan çok daha başarılı bir şekilde çözümlenmesi için, geleceğin Türkiye'sini yaratmak için en önemli şey. 0-7 yaş arası çok önemli bir kimlik oluşumu ve temel kişilik yapısının, temel taşlarının oluşumu açısından o kadar önemli bir süreç ki çocukların hem bilgiyle hoş bir ortamda tanışması, hem sosyal ilişkilerini geliştirmesi, mesela dil öğretiliyor bu okullarda. Dünya vatandaşı olsun istiyoruz gelecek kuşaklar dünyanın her yerinde o ülkelerin çocuklarıyla eşitler arası ilişkiler kurabilsin istiyoruz. O yüzden de çok önemli. Çift tedrisat yapılması planlanıyor bu okullarda. Gerçekten Türkiye'nin geleceğine katkı. Ben hep her zaman söylüyorum, bu toprağın çok özel bir vicdanı var.
Yani böyle durumlarda yani küçücük bir kıvılcımla insanlar bütün kalpleriyle, bütün gönülleriyle koşa koşa katkıda bulunuyorlar. Yani toprağın vicdanı var diyorum. Çok ilginç. Zaten o toprağın vicdanından dolayı bu kadar şeye rağmen hala bir arada durabilen çok ilginç, ilginç bir ülke bizim ülkemiz. Kızlar ayrı bir yer tutuyor doğal olarak çünkü bütün dünyada da çok çözümlenmiş bir şey değil ama erkek dünyasındayız. Yani siz böyle bir şansla geldiniz dünyaya. Dolayısıyla tabii ki yani yazılı metinlerde bakıldığında erkekle kadın eşit gibi duruyor ama öyle değil. Özellikle de az gelişmiş, eğitimin daha az, refah seviyesinin daha düşük olduğu yerlerde çok daha sorunlu kız çocuklarının yaşamları. Halbuki kız çocukları ilerinin anneleri, ilerinin iş kadınları, yani kadının elinin değdiği, kalbinin girdiği her yerde kendi doğurganlığından gelen bambaşka bir bereket söz konusu. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum. Ama bir evin içinde gerçekten o yani en böyle kalıplı kıyafetli adamların karısına ne kadar tırstığına çok tanık oluruz. Çok da tatlı bir şey bence bu yani. Ama bütününde henüz uygulamada bir eşitlikten söz edemiyoruz.
Yok.
Söz edemiyoruz. O yüzden de kız çocuklarımızın özellikle, bütün çocuklarımızın tabii de kız çocuklarımızın özellikle ileriki yaşamlarını kendi özgür iradeleriyle inşa edebilmeleri için eğitim en çok onlara şart. Ben de böyle köşe kadısı gibi konuşuyorum bugün.
Belki bu güzel güzel ona ihtiyacımız var.
Bilmiş bilmiş. <laughs>
<laughs> Evet, belki bu eğitim meselesinden midir kızların bilmiyorum ama bu topraklarda böyle bir kadın sorunu çok yoğun yaşanıyor.
Bu da neticede eğitim meselesine gelip yaslanıyor. Yani eğitimsel anlamda kadınla erkek eşitliğini tam olarak sadece yazılı olarak bile belki görmemiş, sözlü olarak bile duymamış yerler var. Dolayısıyla çok keskin bir şekilde erkek hakimiyetinin yürürlükte olduğu yerlerde, bunun sözünün dahi geçemeyeceği yerlerde doğal bir hak olarak, yani Tanrı tarafından kendilerine ikram edilmiş bir hak gibi algılamalarından doğal bir şey yok. Neticede eğitimi en ücra köşeye kadar götürdüğümüz zaman bütün bunları düşünebilir, tartışabilir, konuşabilir hale gelecek o insanlar. O bilgi, tanımadığı bir bilgiyle nasıl değerlendirebilir ki? Yani onun kafasındaki kadın erkek modeli atalarından ona geçtiği şekliyle herhangi bir bilgiyle değişime uğramadan, gelişime uğramadan, yani onun doğrusu farklı bizim doğrumuzdan. Dolayısıyla bu da gelip gidip eğitime yaslanıyor. Ama yani eğitim neticede Ya ben şuna inanıyorum, herkes var olmalı, her şeyiyle. Eğitim aslında gerçek anlamda özgürlüğü getirebilirse gerçekten işlevsel bir şey. Herkes olmalı, herkes. Herkesin fikri, sözü, duygusu, elbisesi, giysisi, giysisizliği. Herkes var olmalı ve bir arada olmalıyız. Birbirimizi anlayarak yaşamak. Karşımızdakinin yani tek ve yegane doğru benim diye düşünme eğilimi her insanda var aslında. Yani her insanın içinde bir karanlık nokta var. Bu da neticede eğitimle, bilgiyle, diyalogla, üzerinde hassasiyetle durup yani bunu bir ülke politikası haline getirerek çocukluktan alarak gerçekten yani hatta dünyaya düştüğü andan itibaren bütün planını programını bir ülke buna göre yapar ve bu gelişime yatırım yaparsa o zaman dünyanın diğer ülkelerinde, yani en azından gelişmiş ülkelerindeki gibi bizim de yol alırken hızımız artar, ivmemiz artar yani.